Min eksel medine reculun yes'a. Recül kullanılıyor. Bu recül kişi adam değil. Yani bir kişi değil. Yani şimdi bütün tefsirlerde Habb-ı Neccar diyor yani. Marangoz. Zaten şimdi işte şeylerin neccar, marangoz. Hani şimdi masonlar pergel ve şey kullanıyor. Yani hep bizim bu marangoz diye. Zaten onların şefi, masonların şefi marangozdur. Evet, şimdi zaten biz bütün Kur'an-ı Kerim'de Beni İsrail'i buluyoruz. Şimdi burada Estaizu billah ve câe min aksel medine reculun yes'a. Şehrin banliyölarından, banliyölarından, şehrin varoşlarından Medine min, evet, min eksel medineti. Şehrin eksa yükseklerinden, yükseklerinden yani varoşlarından, yani gecekondu mahallelerinden. Yani o lüks şimdi diyelim ki hani şimdi Bostancı gibi, Erenköy gibi değil mi? Bir de Sultanbeyli gibi değil mi? Yani şimdi Eksel Medine Sultanbeyli gibi ama bizim dostlarımız en iyi cemaat liderleri Erenköy bilmesini işte Bostancı'dadırlar yani. Evet. Yani söz sahibi olan cemaatler oradadır. Oysa ki buradan anlıyoruz ki Eksel Medineti. Yani recül, recül cemaat lideridir burada şimdi. E, recül cemaat lideri, cemaat önderi, kanaat önderi, e, alperen e, veyahut da işte ne diyelim kutalmış. Recül burada şimdi bu manalara geliyor. Yani recül şimdi cemaati temsil ediyor. Recül e, sivil toplum örgütünü te- temsil ediyor. Geçen de arz ettim sizlere, bugün modern sosyolojide devlet ve sivil toplum örgütü. Yani sendikalar, dernekler sivil toplum örgütüdür. Şimdi dindeki karşılığı da cemaattır. Bu kariye hesabı siyasi partileri kapatınca, idam edince, yıkınca devreye cemaatler giriyor. Şimdi onu Allah Teala konuşturuyor. Ve câe min aqsâ medîne recülün, şehrin barışlarından, yükseklerinden bir adam, bir alperen yes'a koşarak geldi.
Niye koşarak? Siyasi partiler kapatılınca veyahut da idam edilince taraftarları bu koşarak geldi. Demek ki bu güçlü, yani o yukarıda şehir barışlarında yüksek de Recül koşarak geldi. Geldi ve evet Recül kale dedi ki ya kavmi, ey benim kariyeleşmiş laik ve demokrat kavmim, İttebi'ül murselin, murseline uyunuz. Yani size gelen siyasi partilere, siyasi partilere oy verin ve onları izleyin, onlara uyunuz. Zaten siyasi partiler nereden doğuyor? Cemaatlerden doğuyor. Yani şimdi bizim herhangi bir şeyimiz hepsi ne yapıyor? Ee, siyasi partilerimiz hep cemaatlerden çıkıyor. Yani bugün yani e, laik ve e, demokratlar da işte Amerika'daki veyahut da Avrupa'daki cemaatlerden ya yani e, Yahudi, kötü Yahudi cemaatlerinden medet alıyor. Yani bizdeki laik ve demokratlar sıkışınca işte Amerika'ya, oradaki Yahudi bankerlerine, yani Yahudi kuruluşlarına giderek onlardan, onlarla teşhisi mesai kuruyorlar. Evet, şimdi buna Kur'an-ı Kerim recül diyor. Bu, bu gücü, yani bu siyasi gücü, yani bu siyasi güç karşısında e, cemaat yapısını Allah-u Teala recülle burada karşıladı. Şimdi demek ki siyasi partileri devlet askeriyle sindirince lenecümennekum ve yemessennekum min azabın elim deyince hemen cemaat lideri Alperenler koşarak geldi ve durun dedi. Durun dedi ve ey halk, e, mankurtlaşmış halk, ey laik ve demokratlaşmış halk, bu murseline uyunuz. Murselin yine geçti. Yani işte izcahel murselun, işte e, inna le murselun, ya bu murselun geçti yine burada. Yani siz o resullere uyunuz. Yani o siyasi partilere uyunuz. İttebi'u mâ lâ yes'elû ecren, sizden bir ücret istemeyen yani siyasi partilere uyunuz. Evet. Ve hum muhtedun. Onlar dindardırlar. Onlar güvenilirdirler ey halk. Ey halk, onlar güvenilirdirler. Onlara uyun, onlara oy verin dediler. Şey, ya cemaat, recül cemaat böyle diyor. Cemaat lideri böyle diyor halk halkına. Evet. Ve maliye la abdüllezi fedrani.
Ben, bana ne umursamam diyor. Beni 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 yoğaltan dedik şimdi fedara ni beni benim karakterimi çizen, beni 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 e, fetara fıtratım üzerine beni yaratan yaratanın yaratan evet e, yaratan na, kulluk etmekten beni umursamam hiçbir şey diyor. Ben yani e, sarığımı da sararım ve cübbemi de giyerim, şalvarı da giyerim. E, beni siyasi rejim, laik ve demokrat rejim beni suçlasa da, seni öldüreceğim dese de, başımdan sarığımı alsa da, yerlere serse de ben yine de umursamam diyor. Şimdi işte burada bakın şimdi arkadaşlar, e, cemaatin durumunu ne güzel anlatıyor ayeti kerimeler. Ve maliye ne, neme lazım diyor. Ben, ben korkmuyorum diyor. La abudülleti fedareni. Beni fıtratım üzerime ne yaratan Rabbimden Rabbime kulluk etmekten korkmuyorum. E, göğsümü gere gere sarık, sarığımla cübbemle namazımı kılıyor, kılıyorum. E, orucumu tutuyorum yani sokakta gez, geziyorum. Yani başörtüsü e, ve başörtüsü kadın içinde işte değil mi? Yani mütesettir halde. Yani bu şimdi demek ki bu da, tarih boyunca bu laik ve demokrat insanların bütün şeyleri e, e, kadınları çıplaklaştırmak, erkekleri de kurbanlık mal gibi görmek. Evet. Yüzebbihune ebnâikum ve yestehune nisâikum. Yüzebbihune ebnâikum, erkeklerinizi kurbanlık mal diye görürler. Boğazlarlar değil yani. Yüzebbihune ebnâikum. Çocuklarınızı boğazlarlar değil. Sizi boğazlanacak mal gibi görürler. Çünkü tefil babının binası rüyettir. Tefil babının bir e, binası da rüyettir. Gibi görmek. Ben sizi gibi görüyorum. Yani <clears throat> şimdi burada da evet yüzebbihune ebnâikum, sizin erkeklerinizi, çocuklarınızı kurbanlık mal gibi görüyorlar. Ve yestehyine nisâikum, ve kadınlarınızdan haya ve namusuyla uğraşıyorlar. Yani belki hayattan almışlar, yani kadınları diri bırakıyorlar. Bütün mahallede yanlış yani bunlar bu anlamda. Çünkü yestehyune hayat mı haya mı?
Yes, hayat diye alırsak can. Ama hayadan alırsak ikisi de oluyor. Yani nasılsa bu birisi bu da bir iki yüz sene önce buraya işte canlı bırakıyorlar işte kadınları canlı bırakıyor. Hayır efendim. Hayadan kadınlarınızın namusuyla uğraşıyorlar. Onu çıplaklaştırıyorlar. Erkeklerinizi de kurbanlık mal diye görüyorlar. İş vermiyorlar. Süründürüyorlar. Evet, böyle mana vermişiz ona. Orada öyle de şimdi burada şimdi yani bu evet Fedarani bu, bu şimdi bu cemaat lideri diretiyor. Kime diretiyor? Laik ve demokratlara diretiyor. Ama sonunda onu da öldürecekler. Ama şimdi işte Allah için iki kuvvet var. Birisi siyasi parti, ikincisi de cemaatler. Siyasi partiler olayları bitti. Nereden başladı? İzcâhel murselûn'den başladı ve en sonunda işte e, minna le ve mesela minna azabın elim de bitti. Siyasi parti olaylarının anlatımı, yani onları ya kapattılar işte ya da işte kapattılar ya da işte taraftarını öldürdüler, idam ettiler. Yani zarar veriyorlar diye ülkenin yönetimine, yani ekonomiyi tahrip ettiler. Kur'an Kur'an diye diye tahrip ettiler. O yüzden onlar işte diskalifiye. Şimdi adam geldi. Recül, Recül geldi. Şimdi Recül Alperen veyahut da işte dediğim gibi e, kanaat önderi ve aynı zamanda işte biz bunu ne kullanıyoruz? Kutalmışlık veren, kut. Allah Teala'nın kut verdiği kişiyle kişi olarak al, alıyoruz. Arkadaşlar yani ve burayı bitirmeye çalışayım. Şimdi bu da ellezi fedarani ve maliye umu, umursamam ve maliye umursamam ne, bana ne diyor? La abdüllezi fedarani. <coughs> Beni karakterim üzerine yaratan dan Rabbim Rabbime ibadet etmekten ben hiç kimse alamaz dedi. Ve ileyhi turcaun ve yalnız ona döndürüleceksiniz dedi bu. Şimdi bu recül yani bu e, kutalmış olan insan diyor. Yine bak devam bir sözünde alıyor şimdi. E, bu recül diyor ki اَتَّخِذُ min dûnihi aliyeten. <coughs> اَتَّخِذُ ben edinir miyim min Rab e, min dunihi? O Rahman'dan başka, o Allah'tan başkasını aliyeten ilah olarak edinir miyim? Niçin? İn yuritni rahmanu bi in yuritni rahmanu bi zurrin. Bakın burada yine Rahman, o da Resul de Rahman ifadesini kullandı. Demek ki yani bu kariyer sahibi, yani bu anlatılanlar yeryüzüne ait değil. Yani Antakya'da geçen bir olay değil arkadaşlar. Bak Antakya değil, biraz dünyada değil. Yani bin dört yüz bin beş yüz senede, hatta Adem Aleyhisselam'dan beri gelenler aynı ifadeyi kullanıyor. Nebe işte bu taptaze bir haber. Yani her devirde bu manayı verebilirsin. Her devirde o çağdaki kullanılan ifadeleri kullanarak ayetlere mana verebilirsin ifadesidir bu. <coughs> Bu Recül de Rahman ifadesini kullandı. Yani neden? Çünkü bu recül de insanüstü, yani o da yukarıdan bir varlık. Yani diyoruz ki bize Allah Teala burada sadece dünyaya ait bir kavramı anlatmıyor. Bize ilahi bir düstur. İlahi düsturun özelliği şu, her devirde bir kariye hesabı vardır. Yani laik ve demokrat bir, bir kesim vardır ve iktidarı ellerine geçirirler bunlar. Ona, ona karşı koyacak bir dini siyasi parti vardır. İki veya üç tane siyasi parti olur. Ve bir de ne vardır? Recül vardır. Yani e, kanaat önderi, yani Alperen, yani kutalmış, kutlu kutalmış. Allah Teala kendisine kut nimet verdi. Nimet kuttur. Nimet verdi, verdi, verdiği e, kişiler, büyük önderler vardı. Bak şimdi bu büyük önderler konuşuyor arkadaşlar. Ne diyor? Ve mâ liya ya abdi fedrani. Bana fıtratım üzere beni yaratana kulluk etmek demek hiçbir güç engelleyemez diyor. Diyebilir. Kime diyor bunu? Kariye ashabına karşı söylüyor. Bunu ikinci sözde nedir? E'tehzü min dûnihi aliyeten. Ben o varken ben Tanrı edinir miyim? Bizim bak şu anda şimdi Tanrı edindiğini, sporu yani futbolu Tanrı edinmişiz. Ondan sonra işte bir, bir uluslararası müzik, sonra işte bütün yani bu şeyleri, e, siyasi güçleri de Tanrı edin, edinmişiz. Sonra kadın çıplaklaştırılmış kadın, kadını da, da Tanrı edinmişiz. E, yani parayı da, yani artık bu, bu devirdeki Müslümanların hepsi mankurtlaşmış, kariyeleşmiş. Ve, ve bu ülkenin yıkılması yüz tutmuş. Mesela depremler olur. İnsanları korkutur. Ondan sonra sel felaketleri. Ondan sonra üç ayda yağacak olan bir yağmur Allah bir günde indirir ve sel yapar götürür her şeyi. Bütün yiyeceklerini alır getirir. Ondan sonra da işte siz işte, işte, işte Covid on dokuz diye mikrobu da salar içerinize. Korku, tedirginlik. Hepsi bunlar nedir? Kariyeleşmenin yüzündendir. Allah Teala dokuz, dokuz alamet verdi Firavun. Defa diyor, kurbağalar gönderdi değil mi? Yani dokuz tane alamet gönderdi. İşte aynısını yaşıyor. Arkadaşlar, kariye önemli. Kariyeleşmek önemli arkadaşlar. Şu bitireyim şu bölümü. Diyor ki bu recül اَتَخُذُ مِنْ دُونِ aleten, ben o varken bir ilah edinir miyim ki in yutni rahmani bi zurrin, eğer Rahman benim Allah Rabbim Rahman bana bir zarar verecek olursa la tuğni anni şefaatihum şeyen, O kariye ashabının şefaatinin bende hiçbir şeyi e, müstahni kıla, kıla, kılama, kıla, kılamadığı, kılamadığı ilahları Tanrı edinir miyim diyor. Evet. Ve la yunkizuni, ve beni kurtaramayan, kurtaramayan Tanrı. Yani bu da ta, Tanrı sadece yani bildiğimiz şey değildir. En büyük Tanrı bize cumartesini tatil ettiren ve cumartesindeki futbola bizi kulluk ettiren ve onu tutar hale gel gelmişiz. Yani bütün bırakmışız biz din cemaatlerin ve dünyadaki e, bu ezilmiş Müslümanların hallerini incelemekten onu bırakıp biz hala işte bugün değil mi şimdi biraz sonra onda yine bir şey gelecek yani futbolla ilgili. Yani bizi öyle tutuyor ortalığa, ortalıkta bu, bu hareketler. Yani işte bizi bunlar bizi dinden daha çok etkiliyor. Yani şimdi o halde biz tanrılarımız çeşitli bizim. Bugün tam biz mankurtlaşmışız arkadaşlar. Biz tam kariyeleşmişiz. Bunu bilelim yani. Biz aciziz yani. Aciz ve korkuyoruz bunları anlatmak, söylemekten de. Evet. <coughs> Bu Recül ettehidü min dunihi aliheten. Min, o varken ben Tanrı edinir miyim? Kimi? Ünyiretni Rahman bi zurrin. Eğer Rahman Allah Teala bana bir zarar verecek olsa la tuğni anni şefaatim şeyen, onların şefaatinin benden hiçbir şeyi ala, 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 alamayacağı al, alamayacağı tanrıları ben tanrı edinir miyim diyor. Ve la yunkidun, beni kurtaramayanlar ben daha edinir. İkinci söz bu. Birincisi neydi? Ve maliye la abdülle federe ve turcaun. İkincisi etehudü min dini aletin izlama bi durri la tu'ani şefaati la yunkiduni. Evet dedi ve <clears throat> ve son sözünü söylüyor bu Recül, inni izen lefî dalalin mübin. Eğer ben öyleleri tanrı edinirsem, yani cumartesine kul olursam ve futbol takımlar tutar ve futbolda oynayacak olursam ben mübin apaçık bir sapıklık içerisinde olurum diyor. Ama durun, inni amentu bi rabbikum. Ben sizin Rabbinizde de iman, iman, iman ettim. İman ettim. Aslında onlar Rabbi, sizin Rabbiniz. Fesmehu, beni dinleyin diyor. Bak artık öldürüyor. Bunda, bunda şey de diyorlar. Dinleyin, durun diyor, beni dinleyin diyor. Rabbiniz, sizin Rabbinize iman ettim. Fesme'uni, beni dinleyin diyor. Ne olursunuz Allah aşkına dinleyin. Bu, bu üçüncü sözü.
Birinci sözü tekrar ediyorum. Ve mâliye lâ fedre ve turcaun. Birinci sözü. İkinci sözü etehidü min dünya aliyetine yitirma bidur ila ahir ayet. Bu ikinci, üçüncü sözü de inni del evet e, inni amentu bi rabbikum. Sizin Rabbinize iman ettim. Yani sizin Rabbim, ben de Rabbimdir. İman ettim. Fesin, beni dinleyin ne olursunuz diyor. Kıyle. Ha, şimdi burada sonuç o da zikretmiyor. Ve bunun da şey de diyorlar. Da diyor, kıyle diyor ki udhulil cennete. Bana cennete gir denildi. Doğrudan doğruya. Yani daha bakın demek ki büyük insanları Allah Teala yolunda mücadele eden, ibadette Rabbine ibadetten çekinmeyen ve cumartesinde de kul olmayan, cumartesi içindeki kul ol, olmayanlar cennete direkt giriyor. Allah bak bu direkt olarak cennete gitti bu. Bunu şehit ettiler ve cennete gitti. Cennete, cennete gir denildi. Kale. Ne diyor şimdi kale? Bu adam dedi ki, bu Alperen dedi ki, ya lete kavm ya'lemun. Keşke benim kavmim bilseydi ki bima gaferli Rabbi. Rabbim beni nasıl bağrına bastı ve cealeni mükrem, beni mükreminden kıldı. Mükrem, beni mükrem nasıl mükreminden kıldı? Ah bu cahil halk bilseydi diyor. Yani bu bu kariye halkı bunu bilseydi diyor. Beni öldürdüler ama Allah razı olsun Rabbim beni katına aldı. Ama yeter ki, yeter ki o cemaatler ve maliye la abdi fadara veritücan desin. Yine o cemaatler etehuzu min dini aletin yirnema buzur la tu'ani şifa şey la yunkuzun desin diye diye bugün hiçbir cemaat bunlar diyemiyor. Çünkü hepsi de cumartesici, hepsi de ondan yana hepsinin de villası var, otomobili var, lüks içerisinde yaşıyor. Halkın verdiği kurbanlarla yine Beni İsrail masonluk cirit atıyor. İşte İstanbul Sözleşmesi'ni yani güçlü bir re reisin iradesi olmasaydı bunu kimse kaldıramayacaktı. Yani en en güzel bildiğimiz siyasi parti bile bu, ve bundan ben ben en fazla üzüldüğüm taraf yani bu ismini yani bir avukat, evet Hatemi denen, e, denen avukat da yani bu savunmuş yani sözleşmeyi savunuyor yani anlamadım şimdi yani bu bunlar hep birer sözdürler. Ve şunu da okuyarak bitireyim, bitecek şimdi. Ve ma enzelna ala kavmi min ba'dihi.
Ve ma enzelna, biz indirmedik. Ala kavmihi, o recülün kavmine. O recülün, o kanaat önderinin şehit edilen e, Alperen'in ve işte Kutalmış'ın kavmine indirmedik. Min ba'di, ondan sonra indirmedik. Min cündin mine semai. Gök türünden bir ordu. Ki bu gökten gelen işte kasırga, sel felaketi, işte, işte gördünüz Japonya'daki ne, ne kadar güçlü şeylerdirler. Yani bize ne olacağı belli değil bizim yani. Daha şimdi bu sene daha da ağırlaştı yani bu e, sel felaketleri. Evet, gökten bir ordu da göndermedik. Ve mâ künnâ munzilîn, göndermeyeceğiz de diyor. İnkânet illâ sayheten vâhideten, sadece bir sadece bir çığlık. Yani sadece bir işte deprem, sadece bir rüzgar geldi. Fîzem hamidun, o kari ashabı, bunu, bu, yani o siyasi partileri kapatan ve o recül, o e, Kutalmış kişiyi de şehit eden den o toplum mışıl hamidun, mışıl mışıl uyuyor. Yani bu da sürgün yapmadık diyor Allah Teala. Yani onlar şimdi isyan ettiler, sürgün yapmadık. Yani sadece işte Allah Teala böyle bir recülün öldürülmesi karşısında Allah Teala onlara azap, ama onların azabı sürgün etmedi onları. Yani şey gibi, yani bu <coughs> Ben İsrail gibi sürgün etmedi veyahut da işte Ad ve Samud gibi veyahut da e, Firavun kavmi, kavmi gibi sürgün etmedi. Sadece onları orada bir bir sayha, bir çığlık, bir deprem, orada bir deprem birlikte, yani diyelim işte bir nükleer serpinti ile, savaş değil serpinti ile birlikte onların hepsini hamidün mışıl mışıl uyur kıldık, kıldık diyor. İşte ya hasedne alel ibad. O, o kulcağızlara, başkalara, cumartesine kul olan kişilere e, hasret olsun ki ma ye'tî min resulün illa kânû bihi yestehzi'ûn. Onlara bir elçi Resul göndermeyelim ki onu alay etmesinler. Yani hiçbir kanaat önderi bugün işte laik ve demokrat insanlara karşı çıkamadı. Evet, bu elem yarav, işte bakınız elem yarav kemeleşna kablehum minel kuruni. Kurun işte yani bu kurun deyince bu işte kariye ve kurun e, isyan ve sürgün yiyenler. Bu aklımızdan çıkmasın arkadaşlar. Bak hep gelecek bunlar. İsyan ve sürgün, isyan ve sürgün. İşte bu, bu kavmi de Allah Teala bu, bu kariye ashabını da sü, sürgün etmedi. Ama büyük cezayı verdi hepsini, hepsini birlikte orada yere serdi. Nerede işte o e, dünya dışı gezegende olduğuna inanıyoruz. Yani bu dünyada da olur da şimdi işte böyle güzel bir manzarayı, böyle bir devleti, siyasi bir devleti bu şekilde anlatabilmek. Üç unsurla birlikte anlatabilmek arkadaşlar. Yani siyasi parti ve, ve cemaat.
Cemaatte konuşturdu, siyasi partide konuşturdu Allah-u Teala ve elem yarav kemele nicelerini helak etti diyor karnında, yani o e, üç yüz yani on, on bin yirmi sene önce evvelini kurun helak ettik diyor. Ennehum ileyhim la yerciun. Onlar onlara dönmeyecekler. Ve in kullü lemma cemede muhdarın. Onlar hepsi bizim bizim karşımızda el pence duracaklardı dedi Allah Teala. Yani bunlara ya, ya önemli olan yukarıda iki kişi önemliydi. Bu, bu ayetleri hızlı geçtim ve ve ayetü lehumul erzde kaldım. Kalıyorum arkadaşlar. Böylece şimdi işte biz bir devleti Kur'an-ı Kerim nasıl anlattığını size izah etmeye çalıştım arkadaşlar. Ee, Allah beni e, sabırla dinlediğiniz hepinize teşekkür ederim.
Hocam Allah Allah razı olsun.
Evet, bu şekilde cümlemizi kapattık. Evet arkadaşlar. El Fatiha.
Hocam ders de Allah razı olsun dedi Fatiha.
Evet, fazla zamanınızı almadı. Bak sekiz dakika. Evet, bu, bu şekilde bütün bir saat bitmiş oldu.
Peki. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz hocam. Daha güzel ders oldu.
Evet.
Çok verimli oldu. Yalnız orada e, yeniden anlamlandırdığınız terimleri bir dahaki ders, bir dahaki ders böyle üzerinde durmak lazım.
Ta elbette. Ama, ama şey yok. Şey, kariye hesabının e, şeyde hiçbir karşılığı yok.